Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kasino Kralı. Ee, şu anda on bin lirayla Wild West Gold oynayalım dedik. İnşallah zararlı çıkmayız. Arkadaşlar site falan önermiyorum. İstediğiniz siteden oynayabilirsiniz. Ee, site falan önerdikten sonra da zaten site adamı diyorsunuz. Bilmem bir şeyler diyorsunuz. Çoğu kişinin e, şeylerine bakmıştım. Böyle kanallarda bakıyorum da. Şuradan şöyle bin sekiz yüz liralık giriş yapalım. Arkadaşlar dediğim gibi çekilişler olacak. Dur şunu şöyle yapalım. Çekilişler olacak ileride. Tabii ki de yüz aboneye geçtikten sonra olacak. Ondan sonra da artık beş yüz aboneye geçtikten sonra mı olur? Başka zaman mı olur bilemem. Bilginiz olsun ama yüz aboneye geçmeden şu anda çekiliş yok. Kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. İleride çok güzel vurgunlarımız olacak inşallah. Ee, çok güzel para dağıtacağım. Onu da söyleyeyim. Takipte kalın arkadaşlar. Abone olun, takipte kalın. Evet, Wild West güzel bir oyun. Seviyorum. Risk alıyoruz. on bin lira burada hiçbir şey aslında bilmiyorum yani. Çoğu kişiyi takip ettim. Öyle gördüm. Bir biz yapalım dedik düşük kasayla. İnşallah yüzümüz kara çıkmaz. Güzel. Yok, bu el alacak herhalde. Bu el aldı zaten anasını satayım. Alacak herhaldesi mi kaldı? Free spin takip etmedim ya. Ondan dolayı. Bir tane daha bin sekiz yüzlük alalım. Bir tane daha bin sekiz yüzlük alalım. Arkadaşlar alt tarafa yorum yapın. Paparalarınızı bırakın. Ee, yani dediğim gibi yüz aboneye geçelim. Güzel çekilişler olacak. Güzel paralar dağıtacağım inşallah. Ama yüz aboneye geçmemiz lazım ilk başta. Bana yardımcı olursanız sevinirim. Ah be, Wild duraydı bari. <clears throat> Ver, ver bir tane, ver bir tane daha. Oh çok güzel, dur. Dur, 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 dur. Hah. Durdu vallahi. Vallahi durdu. Artı dört free spinimizi aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapacak acaba oyun? Oyun bize şu anda ne yapacak? Çok güzel. İkinci wild da geldi. Yapıştır abi oralara, her yere wild ver. Hadi lan bir tane daha uzatır mısın? Hadi. Oh vallahi uzattı. Helal lan sana. <clears throat> Çok güzel ya. Efsane oldu bu ya. Şuralara wild yağdırması lazım ama. Her yer wild yapsın orada. Full. Oo daha dokuz tane yeni başla. Abo. Vay ananı derdine. Lan harika lan. Vallahi daha dokuz tane wild var ha. Şey var. Free spin vardı. yedi tane kaldı herhalde. Aynen. Hadi lan wild ver, wild ver.
Çok güzel veriyor ya. Vallahi çok güzel veriyor. Herhalde parayı çıkaramayacağız dedik de çıkartacağız. Oy çok güzel lan. Lan efsanesin lan. Harika verdi ya. Vallahi helal olsun sana. Çok güzel ya. Parayı falan çıkarttık. Abo bir daha uzatıyormuş ki var ya. Ananı derdini be. Bir tane daha uzat be. Hadi. Hadi. Yok artık diyor <laughs> oyunda. O var ya iki tane beş x var ya. Çok güzel oldu oralara gelmesi. Daha dört tane daha free spin var. Wild'larımız çok güzel. Ver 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 ver. Ver çok güzel ya. Parayı çıkarttık fazlasıyla. Oy! Lan bir tane daha uzatmaz mısın? Bir tane daha uzatmaz mısın? Uzatmadı. Ama bir tane daha wild verdi alt tarafa üç. Çok güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu. Ana kasanı da üzerine çıkarttı ha bu bizi. Evet çok güzel. Harika. Harika. Lan abi var ya çok güzel verdi ya. Vallahi çok güzel verdi. Helal be. Yemin ediyorum bayağı kar ettirdi. Bayağı hem de. Bayağı kar ettirdi ya. Olaya baksana bin sekiz yüzden on bir bin iki yüz elli aldık. Ama on altı tane free spin çevirdik. Çok güzel ya. Onların hepsini boş geçme ihtimali de vardı biliyorsunuz. Geçtim miydi de geçiyor yani. Sonuçta sekiz tane free spin alıyoruz. İkiye katladı free spin'i. Çok güzel oldu ya. on altı bin lira oldu kasamız. Oy. Hadi bakayım. Arkadaşlar kanala abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Vallahi siz bana destek olun, ben de size destek olayım. Paparalarınızı da bırakın. Tamam mı? Benden yana bir sıkıntı olmaz. Bilginiz olsun. Yeter ki siz bana destek olun, ben de size destek olayım arkadaşlar. Geldi Wild'ın altına girdi diğer Wild. <clears throat> Hadi bakayım. Hiç vermedi ama ya. Şimdi de aldı. Baya baya aldı yani. Alması normal. Yani normal. Daha yeni öttürdük. Vallahi bir tık düşelim dedik de. Dur bakalım. Acaba çıksam mı on beş binle? on binle girdik, beş bin lira kar işte. Daha ne olsun anasını satayım değil mi? Gayet güzel. De. De işte. Oyu uzattı vallahi uzattı. Harika. Bir tane daha vermiyor mu? <laughs> Yok artık sen de aç gözlüsün ki öyle. İnsanoğlu ya. Hep bana hep bana diyor. Ver bana ver bana diyor. Yapacak bir şey yok.
Harika. Arkadaşlar ileride Telegram kanalı da açacağız. Oraya da linkini bırakırım zaten. Biraz kitleyi büyütelim de. Daha kimse yok kanalda. Kitlemizi büyütelim. Telegram kanalı açacağız. İsteyenler oradan yazabilecek bana. Telegram adresimi vereceğim. İnşallah ileride. Yeter ki bana destek olun arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum sizden. Şu YouTube'da bana destek olun. Videoları beğenin. İzleyin videolarımı. Geri hiçbir şey istemiyorum başka. Gerisini de bana bırakın. bin iki yüzle devam edeceğiz. bin iki yüzle devam edelim. Ondan sonra bakalım. Çok güzel kar etmiştik de çok da güzel alıyor şu anda. beş x'i verdi ilk elden. Oh, yanına da iki verdi. Harika lan. Bir de şu tarafa ver. Bir de şu tarafa ver lan. Hadi lan. Allah Allah. Şu tarafa vermesi lazım ya. Hadi. Uzat. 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 Uzat lan. Lan Allah kahretmesin seni ya. Hadi şimdi uzat o zaman. Hadi. Hadi şimdi uzat. Uzat, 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 uzat lan, uzat lan. Lan uzatsana lan. Lan Allah kahretmesin seni be. Senin belanı dağıtayım ya. Vay. Vay ananı derdini be. Hadi lan şimdi uzat bari. İki tane wild geçti lan. Allah'tan kork lan. Puh, bak bir tane de burada geçti. Uzatmadı da. Cık, bir cacık olmaz abi bu oyundan da. Bu elden de bir cacık olmadı. Ee, ver. Ne olacak ki? Ne vereceksin oraya? bin iki yüz iki yüz seksen üç verdin. bin lira yine zarar. Of. Vallahi ya. Fruit Party oynayacağım arkadaşlar bugün de. Bir de ona bakalım. Orada çok güzel şansım var. İnşallah oraya yüklü gireceğim bir de. Bilginiz olsun. Bundan sonraki videom o olur büyük ihtimalle. Yüklü gireceğim, yüklü vurmaya çalışacağım. Ki e, kitlem biraz daha yükselsin. Çekiliş yapabileyim ben de. Sizi de kazandırayım yani, anladınız mı? Hadi bakayım. Cacık. Uzat lan, uzat lan, uzat lan, uzat, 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 uzat lan, uzat lan, ver bir tane daha ver lan. Lan versene. Ama Wild altına girme bari, altına in lan. Allah kahretmesin seni be. Çok heyecanlanıyorum ben böyle olunca ya. Kalpten gidecek gibi oluyorum. Hadi.
Tamam, şimdi uzatacak. İyi izleyin bakın. Geliyor. Lan Wild dur. Ha. O durdu bari. Sen de dur. Dur. Ha. Uzat lan şimdi de. Son saniye. Allah kahretmesin seni. Ama güzel verdi yine. Parayı çıkartır mıyız acaba? Biraz zor. Biraz zor. Ama iki tane daha free spin var. Eğer uzatırsa, eğer uzatırsa çıkartırız. Uzat lan. Lan uzat lan. Lan uzat lan. Bir de uzat lan. Allah kahretmesin ya. Hadi ya. Hadi. Tam yeri bak şu anda ya. Lan Wild geçti ya. Uzatmıyor da. Yok abi, bu elden de bir cacık olacağını sanmıyorum. Yok yok. Vallahi bu elden de bir cacık olmaz ya. Halbuki var ya çok güzeldi ya. Vallahi bak. Yani Wild'lar güzel yerde de olmadı işte. En azından karımızı aldık. Daha yükseğini alabilirdik aslında ama şans işte ya. Hayat bu. Değil mi? Diyor ya hayat. Kimine kavun yediriyor, kimine kelek. Hadi bakayım. Şöyle bir müdahale ettik de acaba işe yarayacak mı? Uzat. Tamam, uzattı. Çok güzel. Artı dört free spinimizi aldık. Da wild yok piyasada. <laughs> Wild verse şöyle şimdi bir, bir döndürdüğünde her yer wild olsa keşke. Ondan sonra zaten ver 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 ver, bir taneyle kalma işte, ver anasını derdini ver. Heh, bir tane verdi artık o orada durur. Ha, bir tane de alta verdi. İşe yaramıyor da. Güzel. Bir tane de oraya ver ortaya. Bir tane de ortayı doldur bakayım. Oy çok güzel. Vallahi çok güzel oldu bak bu. Abo ortaya da verdi lan. Lan harika lan. Vay ben senin bokuna kuşlayayım lan. Helal lan, harikasın lan. Devam ettir. Devam ettirsene gülüm ya. Wild ver wild. Wild ver. İki tane free spin'imiz kaldı. Wild ver, ayıp etme hadi be. Parayı çıkarttır bari. Ha tamam, parayı çıkarttık. Parayı çıkarttık. Artıya da geçtik. bin iki yüz lirada şu anda artıdayız. Ve buradan da güzel bir şey. Ne aldık? Buradan da iki bin. Oo çok güzel oldu lan bu. Bu çok güzel oldu. Arkadaşlar benden bu kadar. Yine kâra geçtik zaten gördüğünüz gibi. Ee, yeter yani bu kadar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. İleride çekilişimiz olacak.